Herkese merhaba. Herkese güzel günler diliyorum. Bir hafta öncesinde mahallede çok kıymetli bir ablam var. Bir devlet görevlisi diyeyim. Sürekli paslaşıyoruz. Nurhancığım, sana bir telefon numarası vereceğim. Arar mısın burayı dedi. Bir hafta geçti. Arayamadım. Az önce aradım. Hakikaten zor bir durum. Bir nene. Orta yaşlı muhtemelen. Bilemiyorum, görmedim. 3 tane çocuk, babaları hapse girmiş, anneleri bırakmış gitmiş başka bir kocaya. Çocuğun bir tanesi 1,5 yaşında, diğeri 4 yaşında, diğeri 6 yaşında. Ve teyze karton topluyor sokaklarda. Teyzeciğim, muhtara ulaştın mı? Devlete ulaştın mı dediğimde maalesef dedi, muhtar bana bir kağıt bile vermedi. Ondan önce gördüğünüz gibi bir portakal resmi gösteriyorum size. 1 kilo var burada. Başka bir hanıma amcası tarafından geldi bu portakal. Evde biz portakalı çok seviyoruz. Durumumuz da yok, bize hani bir portakal amca getirmiş sağ olsun. O ihtiyaç sahibi olan insan bana verdi. Burada telefon açarken duydu konuşmalarımızı. O neneye gidersem işte araç bulabilirsek nineye götüreceğim. Of Allah'ım, evet. Bu Instagram'da saçma sapan yorumlar yapan insanlara sesleniyorum. İnsan da demek istemiyorum ama hakikaten insanların ihtiyacı var kardeşim. Desteğe ihtiyacımız var. Benim desteğe ihtiyacım var. Bana destek vermeyebilirsiniz. Bana yardım etmeyebilirsiniz ama kendi mahallenizdeki insanlara yardım edin. Arka sokağınızdaki insanlara sahip çıkın. İnsanları da yapmıyorsanız, sevmiyorsanız, insanlara da yardımcı olmak istemiyorsanız hayvanlara sahip çıkın. Dün gördüğünüz gibi o kadar hayvanın resmini attım. Lütfen birilerine sahip çıkın. Canlı olan birilerine sahip çıkın. Şimdi bu portakalı kime götüreyim ben? Yeni doğum yapan bir hanım var. Ona mı götüreyim? Yanında başka bir komşusu var, ihtiyacı var. Ona mı vereyim? Başka nine var mahallede, ona mı götüreyim? Yoksa bu 3 tane yetim çocuğa bakan teyzeye mi gideyim, nineye mi gideyim, hangisine gideyim? Ya rica ediyorum. Lütfen destek verin bize. Benim ciddi anlamda desteğe ihtiyacım var. Devlet sahip çıkmıyor mu? Tabii ki devlet sahip çıkıyor ama birçoğuna da yetmiyor. Yani maaşı yok, eşi işsiz, iş bulamıyor ya da var kocası ama sahip çıkmıyor, eş vermiyor hiçbir şey. Ben çok fazla arkasını aramıyorum. Çocuk varsa, yaşlı birisi varsa benim için olay bitmiştir. Teşekkür ediyorum. Resimleri atacağım sizlere. Bakalım ne yapacağız. Allah'ım herkese yardım etsin, bana da.